Şu an acayip bir şey oluyor. Mikrofon uzaktı. A S M R deniyordum bir saniye. Abi bütün takımların bağlantısı koptu. Ne oldu lan? Bir tek ben kaldım. Böyle bol bol blok alayım, hepsini kırayım. Ay bütün yatakları ben kırdım. Clickbait kes. <laughs> Abi herkes çıkmış olamaz herhalde. Şeye bir şey oldu, sunucuya bir şey oldu. Ama güzel oldu yani. <laughs> Aşırı garip şu an ya. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Aldığım en kolay da galibiyet olacak galiba. Aşırı iyi ya. Böyle bir şey olamaz. Hadi be. <laughs> Ya G G. MamiRight üç mü? üç yet öldürmemiz yok ki dayı, yatak kırmamız var. <laughs> Yeni bir partta yeni bir videoda görüşürüz artık. Ben çünkü A S M R çekiyordum. Beyler tamam, yeni partta yine beraberiz. Abi aslında tahtaya da hiç gerek yok da boşuna alıyoruz. Çünkü bir kere öldürünce zaten her türlü açıyorlar yatağı beyler. Şunu yapıyorum ama mesela bunu da açıyorlar. Yapacak bir şey yok. Abi yanımdaki adam niye düştü, öldü? Gel dayı. Ah! Abi zor aldım. Hadi be. Neyse kırdık diyeceğim de aldı tahtayı. Bu arada işe yarıyormuş, gördünüz mü? Yaramıyor dedim ama. Gelme. Gelme. Benden önce çıkma yola. Ne olur ne olur ne olur. Bak bu sefer kıracağım ama biliyorsun değil mi? Seni öldürürsem bu sefer kırıyorum. Aa, kılıcımı attım. Bir canı kaldı var ya, yarım kalbi veya bir kalbi kaldı. Ya beyler. Yalan oldu ya. Şimdi gelecek adam. Heh, gelmiyor hala. Gelme abi. Dur, yatağını kaplıyor hala. Yatağını da kaplama ama. Tamam. Az önce kıracaktım öldürseydim ama şu an kıramayabilirim beyler. Hadi abi. Abi yeter yeter, ne biçim bir kaplama bu ya. Abi T N T aldım. Bu adamı T N T ile kırarsak kırarız, yoksa zor. Tamam abi, az önce rush yapmayın falan dedim de. Ateş topum var bunun. Yok. Ama bu kadar da değil yani ya. Bu kadar defans da yapmayın abi. Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Hadi be. Tamam neyse, bir kere kırdık. İnşallah bir daha da alırız bu herifi. Abi hızlı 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 hızlı. Çok oyaladı ya. Hop ateş topu atacağını zaten biliyordum da. Bu kadar göstere göstere atacağını bilmiyordum. Bir tane daha yoktur inşallah. Sende yok.
Ha yes. Yetti dayı. Çok uğraştırdın beni bak. Dilim sürçüyor. O kadar uğraştırdın. Sinirlendirdin beni. Aa az önceki map'in aynısı lan. Adam geldi. Beyler rakip geldi beyler. Onun arkasında biri var lan. Abi ne oluyor? İki kişi geldi. Bunları atalım. Abi ikisinden biri gelecek artık yani. Ya da ikisi birbirini düşürse on numara olmaz mı? Aha. Abi keşke başka bir şey isteseymişim diyecektim de. İstediğim tam olmadı. E dayı ben sizin bekleyeceğim burada. E yukarı çıkacak. Öyle yok. Biz bu taktikleri biliriz abi. Öl. Heh. Abi ben şimdi elmasa gidecektim. Elmasa da gidemiyorum. Gri gelecek. Geliyor mu? Gelmiyor lan galiba. Dur, acele etmeyeyim. Gelirse de kime kalmış zaten, canım da kalmadı.
Kime kalmış?
Bir kılıç olsun açmam lazım ya. Ben rahat edemiyorum diğer türlü. Abi şu an gri gelse bana bir tane tıkıl atsa ne olacak? Aha. Biri bana ateş topu attı. Gri bana ateş topu attı. Tutturamadığı için benim base'e çarptı. Neredesin? Gri burada bir yerde. Ay dokuz mu? Aa ben burayı Hypixel'le karıştırdım abi. Doğru. Lan bir tane daha çıksa. Abi burada ben çok şey çıktığını unuttum. Çok şey çıkmaktan ziyade birikiyor. Çok şey birikiyor. Abi bana kim attı o ateş topunu? Benim base'e attı veya bana attı. Bence bana attı ama. Gri beni gördü. Ah be! Vuramadım beyler. Fenasal bir yol fight'ına giriyorduk ama neyse. Adam galip geldi. Abi şuradan bir şey diyeyim mi? Bu bir tuzağı açacağım. Çünkü bayağı işe yarıyor ya base'e giren rakibi. O körlük vermesi aşırı iyi bir olay. Gri geldi mi derken gri gelmiş. Ay T N T almış. Bu adam makro olabilir bir tık ama be-, be-, belli olmaz yani. Ne yapıyorsun abi? Abi adama altın elmayı yedirdik.
Hadi be. Bir can. Oy! Oynadık be, oynadık. Gri'ye karşı fenasal oynadık hem de. Abi şuradan elması alıp geliyorum. Kırmızı karı mı? Y T izle dedim beyler. İzleyici izleyicidir. Hater de olsa. Kanka karı kötü bir şey değil de yani karı ne, ne alaka abi anlamadım. Ne alaka harbiden anlamadım beyler, o yüzden soruyorum. Kırıldık kanka senin yüzünden. Niye kırmıyor abi? Ha. Dedim galiba beni affetti. Ama sen ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım affetmez. Ne oldu lan mor? İt mor. Gidin birbirinize uğraşın lan. Yan yana değil mi abi sizin base'ler? Abi ikisinin base'i yanlış hatırlamıyorsam CraftRise'da yan yana ve ikisi de bana oynuyor. Acaba kanal videodayım falan demesem miydim? YouTube dörder tane çıkmış. Hmm. Gri, mor. Mor burada. Abi morun komşusunun yolu da varmış. Niye söyleyeyim dayım? Alp Boz. Bana karı dedin diye kızdım. Ama hani karı demene kızmadım. Laf etmene kızdım. Yoksa kadın erkek eşittir. Ayıran kalleştir kanki. Abi mor gidiyor. Züğürt gibi deri sette gidiyor. <clears throat> İkisi birbirini kırsa mesela. Ondan sonra mesela biri bana şu an ateş topu atmasa. O da mesela. Abi bu sefer acele edeceğim. Şey yapacağım. Zırhı, kılıcı burada çekeceğim. Az önce kaybettiğim eldeki hatayı yapmayacağım. Ne olur ateş topu gelmesin. Ne olur ateş topu gelmesin. Ne olur abi. Hop. Gri'ye oyunu verdik şu an beyler. Ne düşünüyorsunuz? Biraz altın elma lazım. Biraz lazım. Aha. Gri de geldi. Abi moru elemek benim hiçbir işime yaramaz. Zaten moru elerim her türlü. Şuradan şunu da açacağım. ikiyi. Ben burada başka türlü kullanamayacağım için. Abi öl artık. Olduğu yerde durdu. Ne, ne geri gitti ne ileri gitti abi. Bütün şeyleri kullandırttı bana ya. <laughs> Ya tilt oldum. Ateş topu geliyor. Hah hah gri. Yapma oğlum. Alp. Adamsın oğlum sen. Ben seni çok seviyorum. Sen yapmazsın öyle şeyler. Abi burada yol yapmak şu an çok tehlikeli ya. Alp iki kilometre uzaktan şu an bana bir şey yapsa. Aha yapmadı, tamam. Alp oğlum adamsın, ben seni yapmayacağını zaten biliyordum. Şaka yapmıştım. Alp. Alp. Beni öldürme Alp. Ben seni çok seviyordum lan. Alp'cim yapma yavrum. Biz Müslüman kardeşleriz. Alp base'ine mi döndü? Alp. Kırdım seni Alp.
Alp yan base'de. Alp şu an güçleniyor. Alp! Kazandım Alp! sekiz kill'le kazandım Alp. <laughs> Bugün fena oynadık. Hala karı diye ağla kanki. Beyler fena kazandık. sekiz kill hiç az değil. <laughs> Yeni videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got